Bir de e, sahte Mehdiler iyidir. Gerçek Mehdi'den dikkati dağıtır. E, o yönden de iyidir. Yani imtihan ortamını daha da körükler. Onda hayır vardır. İyidir derken onda hayır vardır. E, sahte Mehdilerden tedirgin olmasınlar. Yani onda rahatsız olacak bir şey yok. E, fakat hafif hafif oradan ilmiyle, bilgisiyle, yani neye göre Mehdi diye yavaş yavaş anlattırabilirsiniz. Yani değil mi? Peygamber Efendimiz her türlü özelliğini saymış. Yani gidip bir köşede bir şeyde oturup ev Mehdisi ise öyle şey olmaz. Onlar muhallebi yiyip <laughs> efendim değil mi? Köfte yiyip evde oturmakla Mehdi olacaksınız. Öyle olunmaz. Ama hüsnü zannediyorlarsa bu güzel. Onda bir şey yok. Yani sevgilerin artmasına sebep olur. Şaşıracak bir şey olmaz onda. Ee, bir de ziyade hüsnü zan diyor Bediüzzaman, eskiden beri devam ediyor diyor. E, devam eder. Onun için diyor ben de ilişmezdim diyor Bediüzzaman. Hatta Bediüzzaman kendisine Mehdi dendik, dendiklerinde bile ilişmiyordum diyor. Ama artık mecbur oldum diyor. Gerçeği açıklayacağım diyor. Yani neden Mehdi olmadığını çok kapsamlı onun sonra açıklıyor.
İnşallah.
Yani hüsnü zanlarınız e, yanlış diyor Bediüzzaman. Hüsnü zannediyorsun ama yanlış diyor. Gerçek Mehdi ahir zamanda gelecek diyor. Üç vazifesi olacak. Dünyaya hakim olacak. İsa ile birlikte, Hazreti İsa ile birlikte namaz kılacak diyor. Ee, yani e, biz doğru yolda anlatırsak Allah bize gerçek Mehdi'yi gösterecektir.
İnşallah.
O konuda tedirginlik olmaya hiç gerek yok. Yani sahte İsa'lar da olacak. Şimdi sahte İsa'lar var diye tedirgin olursak bu da çok acayip olur. O gerçek İsa'nın kıymetini artırır. Mesela İsa diyor ki ben gelmeden önce kendisinin İsa olduğunu iddia eden sahte kişiler çıkacak diyor. Şimdi bu İncil'in izahı. E, hadiste de var. Şimdi bunun olması ahir zamanda olayların doğruluğunu pekiştirir. Yoksa onun taraftarları da anlarlar, anlaşılmaz olur mu? Yani gerçek Mehdi'yle sahte Mehdi'nin arasında güneşle e, mikrop arasındaki fark gibidir.
İnşallah.
Mikropla güneş nasıl kıyaslanmazsa, değil mi? Sahte Mehdi'lerle de güneş öyle kıyaslanmaz.
İnşallah.
Çok açık aleni belli olur Mehdi.
Evet.
Vicdan bozukluğundan, anlamazlıktan gelinir. Yoksa nasıl anlaşılmaz? Anlaşılır. Yani Mehdi denmesinin haram olduğunu bile bile bir insan kendini Mehdi dedirttiriyorsa ve kendisi de açıkça Mehdilik iddia ediyorsa zaten o Müslüman değildir.
Evet.
Yani ne oturup onu Müslüman deyip bana anlatıyorsunuz? Değil mi? Müslüman olmaz o. Allah'tan korkmuyor demektir. Çünkü biz Allah'tan korkuyoruz. İmtihan oluyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Herkes imtihan oluyor. Bir insan yani Mehdi de yani şiddetle ondan kaçınır. Mehdilik iddiasından kaçınır. Ama hüsnü zan edebiliriz. Hüsnü zan eskiden beri var.
Evet.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.